Ne güzel pas Guiza. Allah'ım nasıl kaçar? Nasıl kaçar? yedi otuz iki iki kırk dört kale. Bir Guiza var. Başka kimse yok. Bir de Guiza'nın nefesi var. Üfle sağlarda ama top direkte. Olacak iş değil, olacak.
Alex rakiplerini bir bir geçiyor. Alex Guiza'ya gel lan bunu bari at dedi. Hadi at, atamazsa döverler. Atamazsa döverler. Vur. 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 Vurdu kaçırdı. Guiza geldi kaçırdı. Vurdu kaçırdı. Allah kaçırdı. Kaçırdı, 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 kaçırdı. Hop kaçırdı. Hop kaçırdı. Hop, hey, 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 hey. Pozisyon zenginlik. Guiza kaçırdı, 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 kaçırdı. Evet, maç tekrar tatsızlaştı. Gerçekten seyirciler stadı terk ediyor.
Allah'ım nasıl kaçar?
Madem bu kadarını yapabiliyorsun, Guiza'ya de gol attır bari.
Guiza'ya ben de bir şey yapamam canım.
Guiza, Guiza.
Aman harika.
Bir pozisyon daha mı yoksa geldi Guiza, Alex açtı, Guiza, Guiza bir daha kaçırdı. Allah kahretsin. Guiza'yı dövüyorlar şu an.
Allah'ım nasıl kaçar?
Atamazsa döverler, vurdu kaçırdı.
Guiza, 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 Guiza. Nasıl kaçar? yedi otuz iki iki kırk dört kale. Bir Guiza var. Başka kimse yok. Bir de Guiza'nın nefesi var. Üfle sağ.